Bunlar bile hemen telefonu çekti.
Bunu şimdi şey yapamazsın.
Heh, başım geçti.
Ya Sarı İsmail'e galiba yeni sülalesi diyorlar Sarı İsmail'e. Böyle kapat şu dolandırıcılar en aşağı olmuş.
Hem, hem bizim geçiyorlar ya, sana olduğunu diyor, hem bizim geçiyorlar.
Aşağıda olduğu nereden biliyor galiba?
Ya bu numaraları, isimleri falan bankalar almalı.
Ne? Ne haber almış? Bankalar.
Bankalardan arıyor.
He?
Bankalardan arıyor.
He, haber almış. Para veriyor.
Şimdi bir gün beni aradı.
Aslında vermiyor.
Bir gün beni aradı. Bayan. Bir gün aradı. Ziraat Bankası'nı aradı. Dedi ki, ya ne diyorsun sen arabayla? Abi internet bankası ben on sekiz bin beş yüz lira para atmıştım İstanbul'dan birini verdiler. Şimdi aslında bizde duruyor dedi. Siz mi attınız? Yani onu gönderelim mi göndermeyelim mi? Ben dedim ki hanımefendi, hanımefendi ben para mara atmadım on sekiz buçuk lira. Yani sizin yanlışınız var. Abi sistemde dedi, öyle gözüküyor dedi, atmışsınız. Onaylayın dedi. Ben size döneceğim dedi. Tamam. Anladım o işi. Anladım. Ne yapacağım? Ben ben bunu döneceğim dedi. Telefonu kapattım. Şey aradı. FETÖ'cüsünü aradı İbrahim. Ya İbrahim böyle böyle birisi arıyor. Dolandırıcı aradı. on sekiz buçuk lira para atmış şimdi Ziraat Bankası'nı aradı. Onayladım, onayladım, ondan sonra. Abi dolandırıcı o. İbrahim ya İbrahim, benim hesabımı kaç para görüyor? Nasıl görüyor İbrahim? Hesabında da para olduğunu da görüyor.
Kaç para olduğunu görüyor musun?
Nasıl biliyor dedim ya? Nasıl biliyor yani benim hesabımdaki olan parayı nasıl biliyor? Abi dedi şimdi memleketin de her tarafında herkes görebiliyor. Mesela bütün Ziraat Bankası Hakkari'ye gitsen, Hakkari'de de senin hesabını görebiliyor diyor. Onlar dedi bir banka telefonuna WhatsApp yapıyorlar büyük ihtimalle.
Ceyhun, hoş geldin. Aleykümselam.
Bu şekilde bilgilerini alıyorlar. Mesela anan yaşa, yaşa hepsini bilmiyorlar. Aradı.
Aynı bana aradı.
Aradı. Hanımefendi
Bayram, hoş geldin.
biraz önce yani ben sizi yanlış anladım.
Yayın durmuş herhalde. Tazeledim.
Ee, para
Ayaz, hoş geldin. Merhaba.
on sekiz buçuk lirayı benim hesabıma atmışlar. Geçersin. Tamam ben.
Şimdi basıyor mu dedim. Bas. Evet. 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 Ya ya ben geldim. Ama ben ya arkadaş. Bir şey söyleyeceğim mi? Ya bizim
Arzu Poyraz işine dayı. Dün yayın tekrar. Az dinle. Seni soramadık abi. Bayram. Poyraz'ı birisi işletti. Dün akşam da Poyraz'ın annesi ismiyle geldi de işletti biri. Abi sevgilin var mı? Yok İrem. Olacaksın mı? <sighs> Poyraz'ın annesi mi? Öyle yapmış ismini. Poyraz'ın annesi yapmış ismini. O zaman ayarlayayım sana. Ayarla. İskoçya'dan merhaba. Hmm. Bizden de İskoçya'ya selamlar. Yarın Poyraz'ın babası diye gelir bir de. O da şüpheleniyor. Yarın diyor babamın mezardan çıkarıp da getirecek bunlar diyor. Abi ben boş boş
Diğeri canlanmış işte.
duranları izlemiyorum. Gidebilirsin.
Bundan sonra numarayı arabayla aradım.
Alex gidebilirsin.
Bugün akşama kadar
Abi mod yap ayağın bir kız sana.
bugün akşama kadar
Ateşli ateşli. Oo.
Biliyorsun gençler bilirler.
Oo. Sevabın çok büyük olur İrem. Arkadaşlar yayını beğenelim, kanala abone olmayı ihmal etmeyelim. Mod yap, numara veririm. Kim numarasını verecek? İrem.
Ama bir düzenli
Dayı sana dul karı buldum. Teşekkür ederim. Aha Poyraz'ımız da gelmiş. Poyraz hoş geldin lan muhteris. Arkamdan konuşma <laughs> şimdi girdim beni konuşuyormuşsun. Aa, <laughs> ateşli be ya. Dün gelen sendin değil mi?
yani yok değil.
Aa, vallahi ben değildim.
Nasıl yapıyor?
Ben sandaldaydım.
Bak bazı kısmı
Ama ayarlayacağım kızın numarasını. Hoş bulduk. Ben gece dörtte gördüm yayını bittikten sonra Ankara neredesin? Dayı bir kızı var yirmi dört yaşında. Ah, ah ulan ah. Dünkü muhabbet ne oğlum? Bayram sen değilsen durum vahim o zaman. Sülalen dahil olmuş yayına. Abi ya yapacaksın mı? Yapmayacaksın mı? İrem. İrem daha şimdi geldin yayına. Hemen modluk istiyorsun. Yapma. Yapma. İrem ne modlu kardeşim yahu. Bir dur. O zaman ben gider. Güle güle. Gamze. Biraz tanıyor musun? İrem Bayram'la tanış önce. Yok paylaşım yok. Sağ ol. Evet. Tanıyorum, başka yayınlarda sohbet ediyordu. Ya ben on bir yaşındayım. Çiçek Arslan hangi takımlısın? Çiçek Arslan hoş geldin. Poyraz. İşlik giyenlerden. Aa, Bayram. yirmi bir var mısın? Beni kim tanıyor?
Bayram. Eğer ki içlik örneğin o kişi ise gerek yok. Selamlar yeniden. Ankaralı kız hoş geldin tekrardan.
Geçti.
Çiçek. Çiçek Arslan, ben takım tutmuyorum. Tanıyamadım arkadaş. Tanımayın arkadaş beni. yirmi üç yaşındayım. Selam. Ankaralı hoş geldin. Hoş bulduk usta, teşekkürler. Poyraz. O profil fotosu bende olsa da kimse tutmaz. Ya o...
Süreyya kaç geçer.
<laughs>
Allah kalmasın.
Gamze hoş buldum. Muhteris. Kaldırayım o zaman. Yok kanka yok. Ankaralı. Sensiz geçmiyor. Gözlüğü çıkar yeter. Elnur hoş geldin, selamlar. Çok düşmanın var mı? Muhteris. yirmi üç mü? Kız. Ben ihtiyarım senin yanında. Ankaralı senin yaş kaç? Adamı söyler misin? Ben şekli olan var mı? Sen kaç yaşındasın kız? Geldim seni yan korumuyorum kız. İrem ben ben şekerliyim. Var mı falan diyeceğim. Dur be be koyayım tahmin et. Adımı söyler misin? Şans söyledim adını. Yok arkadaş altmış beş yaş üstü zengin dul bayan yok mu bana? Evet Bayram hala sandal falan dedi, korktum. Sen gerçek İrem misin? Ben gerçek Beşiktaşlıyım da. Öyle abiye ayarlayacağız Bayram. Yok. Olsa. Sandalcı Bayram. Dayım altmış beş yaş üstü aramıyor. Ben arıyorum altmış beş yaş üstü de oğlum. Bak. Bakayım kaç. Ama zengin. Çok sandallı. Çıkma Poyraz, eser, alabor olursun. otuzlu yaşlardasın Ankaralı. Ankaralı burada mı gene?
Çık Gamze. Belarus'un ne işi var oğlum burada? İslam hoş geldin. Tamam. Dur. Bayram Ankara. Yaşını tahmin et. Oğuzhan hoş geldin. Selamlar. Hoş bulduk kardeşim. Yorum yaptım daha yazmadım. Aa nasıl bildim? Hoş geldin. Aleykümselam hoş geldin Oğuzhan. Beşiktaş. Evet, Teresin hayatı gibi yazdım şu.
Al bakalım şunu al. Şu. Tavşan gibi geldi. Ha? Hangisi acaba bundan şu? Şu mu? Vallahi şu ne?
Sen ne arıyorsun?
Abi her bu.
Ha, ne aramış oldu o? Hay Allah.
Lazım mı?
Getir getir. Al bunu.
Hangisi lazım sana?
Al işte portakal al. Fark etmez. Ben sana bir şey biliyorum bunları ya.
Tayland'a gidince bir tane getireyim bayram sana. Bayram ne diyor anlayamazsın. Sen ne arıyorsun hep o YouTube'da? Geç düşerim şu. Resim çok küçük göremiyorum. Türkçe çeviri lazım. Aa, Bayram otuz beş yaşında Poyraz ben. Çekiyor seviyorum. Ben otuz yaşındayım Gamze. Yakından çekilmiş gözlük alacağım. Sana bayram. Benim üç yolum var senin bir. Ankara kızı beni götür. Tıklanmıyor YouTube'da resim büyütmeye. Selam arkadaşlar. Toprak hoş geldin.
Aa, göremedim hemşo. Göksu veren abi ilk önce Göksu deyip kalp yapar mısın, sonra Ecrin deyip kalp yapar mısın? Nasılsın bakalım? La bayram bulsan görsen gözünü. Yeme beni. Aa Poyraz'a. Abi bir şey soracağım. Anne arabanda dayılar böyle mi konuşmuş? Köşede sana izlemiş. Sağ dedim ki bana takıl Poyraz, hoş bulduk. Tanımıyor. Sen onu kabile değil ama ee, Cemşit mezarlığına götürebilirim diye iş arkadaş. Azmir yapıyorsun. Öyle sessiz okuyor. Yakup hoş geldin. Sanaldan koştururum seni. Bayram. Kime yürüyorsun şimdi? Kaçırdım, göremedim. Ankara'dan selamlar. Arkadaşlar ben burada kimseye yürümüyorum. Aslı Toprağım hoş geldin. Vay Ankaralı abi bana ya da Poyraz'a mod atar mısın? Ankaralı maşallah mod gibi şey cevap veriyor. Şu chat'e gelen gereksizleri şundayım. Cevapsız mı kalsın? Ankaralı ismini. Sen bir şeyler karıştırıyorsun sanki, hiç normal değil böyle olman. Yok aman aman. Ankaralı desen. Ankaralı kız. Türbanlı erkektir kesin. Ah! Abi. Kişi kara beyaz mı? Siyah mı? Beyazsa yaşlandın. İyiyim tamam. Serkan hoş geldin. Dur nazar olacağım kapatam. Ah ulan ah ah. Hoş bulduk abi, nasılsın? Teşekkür ederim Serkan. Sen nasılsın? Neyse görüşürüz.
Rica ederim abi. İyiyim ben de, çalışıp duruyoruz. Çalışıyoruz bir duruyoruz. Abi ben. Kemal Sunal'ın Şık Şık Baba filmi gibi. Nuray geceleri geliyor. Bayram. Hep kafam sarhoş gibi diyor. <clears throat> Ben bu gece gelmeyeyim. Bugün hangi akrabam olacak bakalım. Gamze. <sighs> Poyraz biraz ilgi ver. Kaçırdınız kızı. Poyraz'ın anneannesi olabilir mi? Olamaz. Mümkün değil. O öyle şeyler yapmaz. İnsanlar seni bekliyor. Aysın'dan da şüphelendim şimdi. Yok yok Poyraz, şüphelenme sen. Herkes fakir. Şüpheye gerek yok. Gelin kaynanayı sevmez, oğlum pek dahi olsa açmazsınız isim olarak. <sighs> Celalettin abiden bile şüphelenirim artık. Bizde fake olmaz Serkan.
Bayram olmaz. Aç, ayrı aç kardeşim. Usta, ben müsaade, yemek vakti. Müsaade senin. Ankaralı kız kendine iyi bak. Görüşürüz. Allah'a emanet ol. Dün sen yoktun Bayram. Birinci şüpheli sensin. Poyraz sana açıklayamam dün neden olmadı. Allah'a emanet. Görüşürüz Ankaralı kız.
Orada çok kişiler gelmiş oraya.
Sen de Allah'a emanet ol.
Nasıl oldu?
Attın mı? Ha, iyi yapmışsın.
İğne ama şuralar. Üst var mı? Aynı tarihte olanlar.
Sen de giriyor musun devreye? Var mı bir şeyler yerimize?
Benim kim olduğumu Ahmet abi bilir.
Vallahi bilmiyorum yani. Kimse herhangi bir şey demiyor.
Daha bir şey yok diyorsun yani.
Serkan elli sekiz.
Şimdi de yer olur. Ben şimdi
Ben nereden bileceğim senin kim olduğunu bilmiyorum.
Şey varsa biraz olur.
ha?
Çöpte atarsın,
Gizli görevdeyiz.
Aynen, aynen öyle.
Ah ah.
Şimdi bak geçti.
Abi. Anla işte gizli görev diyorum. Serkan elli sekiz kafam basmıyor. Abi. Anla işte gizli görev diyorum. Tamam, anlamış gibi görüneyim hadi. Bir gece ansızın gelebiliriz. Sloganımız abi. Daha ne diyeyim? Allah Allah. Allah Allah. <sighs> Ah ulan ah. Bir gece ansızın gelebiliriz. Bir gece ansızın gelebiliriz. Ah ulan ah, bizim de bu sloganımız. Ah ulan ah.
Peki, peki.
Slogana sandal yaptık Poyraz.
Bunu yaparsın ya şuna. Arayayım hangisini ararım ondan? Ya çekten zaten galiba. Çekten.
Bu. Tamam hocam.
Ah dedikçe ah diyen translar geliyor bana.
Yok ki yine kabloya. Ben ayaklarını yok. Ya beraber burada ben bir tane kaldı yok. Ne var? Ne o?
Müşteri beklerken bence bizim yayını izliyorlar. Ah ah.
Ya bu ne ya? Ya bu kendi kadar. Bir kadar bu da giderim bak.
Ahmet abi, sen de bir kamyonculuk, tırcılık tipi var abi. Daha önce yaptın mı?
Ya bir yerden çıkıyor ya.
Ama geçen burada anlattı.
Var mı şundan numarası?
Anlalarında
Bu kanala takılırsak bayram bize kimse kız vermez artık.
Ne var?
onları şu fiyata aldı.
Bilmez mi ya?
Bu anlattı biraz.
Var. Beraber. Ha? Evet, beraber.
Ben aldım, bunu hayırlı
Ya bunu kendi basıyor bunu arkadaş ya. Ya kendi değil işte. Bunu basıyor. Ayrı ya.
Bunlara yapıyorlar.
Ah ulan ah, yaktın bizi Ahmet abi.
Şimdi biraz da orada
Yananı görür al Poyraz. Medine merhaba. Merhaba. Hoş geldin Medine. Hoş geldin.
olayı tamamladı.
Ah çeken gül, hoş geldin. Neredesin iki akşamdır yoksun? Aleykümselam. Kesin bayandır. İsminden belli. Çok şükür. Gonca geldin, şaka mı? Niye erken? Sen babacığım. Gonca, birkaç gündür gündüzlerde giriyorum ben yayına.
Birkaç gündür gündüzleri de giriyorum.
Cumartesi ya gidiyor ama
Abi ya intim yok.
geçici yani böyle yağ geçici.
Arada girmeye çalışıyorum. Hmm.
Yine de faydası olur.
Anladım. Ah çeken gül, anladım. Evet abi ben geldim. Hoş geldin Gonca. Hoş geldin. Babam ya niye bildirim gelmedi bana? Her şeyi kaçırdım mı? Neyse. Güldün. Annem rolünde biri geldi.